Arkadaşlar hepinize merhaba. Bir süredir video yükleyemedim kanala. Yaklaşık bir ayı geçti herhalde. İşte Ramazan girdi araya. Daha sonrasında bir ufak bir gribal enfeksiyon geçirdim. Sesimin düzelmesini bekledim. Sonra da telefonumda bir arıza çıktı ve aslında bu videoyu şu anda 3. kez çekiyorum. Daha önce <laughs> çektiklerim kayboldular. İçerik üretenler de bilirler. Gerçekten bu çok insanın hevesini kaçıran bir şey. Özellikle o video özelinde. Yine de bu kanalda bu videonun olmasını istediğim için yeniden bu videoyu çekmeye karar verdim. Bundan sonra daha hızlı bir şekilde videoları yeniden aynı tempoda haftada 1-2 video şeklinde yüklemeye devam etmeyi düşünüyorum. Tabii telefonla ilgili problem henüz daha çözülmedi ama herhalde o da yakında çözülecektir diye düşünüyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü kitap Harlan Ellison'ın Tehlikeli Görüler isimli öykü antolojisi. Bu bir bilim kurgu antolojisi. İçinde 32 yazar ya da 32 öykü vardı. Şimdi hatırlayamadım hangisi olduğunu. Çok sayıda öykünün ve yazarın bulunduğu bir derleme aslında bu. Harlan Ellison bu kitabın editörü. 66'da yazılmış olması lazım. Bu derlemenin basılmış olması lazım. Harlan Ellison tehlikeli bulduğu görülerle ilgili çeşitli yazarlardan, ki çok önemli yazarlar da var bunların içinde, belli eserler istiyor. Diyor ki, ey diyor bilim kurgu yazarları, siz diyor herhangi bir sebeple sansüre mi uğradınız? İşte bir öykü yazdınız ama bu red mi edildi herhangi bir konudan dolayı? Mesela işte fazla cinsellik içerdiği düşünülmüş olabilir o dönem. Fazla siyasete girdiği düşünülmüş olabilir vesaire bir şekilde, ya da çok sert bulunmuş olabilir metin mesela işte vahşet içermesinden dolayı. Bu herhangi bir sebeple reddedilmiş tehlikeli bir görünüzü, yani gelecek tasvirinizi, bilim kurgu öykünüzü yollayın bana diyor. Ben satın alayım sizin öykünüzü ve bir antoloji yapayım diyor. Bunları ben basacağım diyor. Yani aslında özetle bu. Bu kitabın bir araya gelmesindeki ana motivasyon bu. Tüm öykülerse, yani tüm yazarlardan aynı yolla gelmiyor. Yani reddedilmiş öyküler değil hepsi. Bazı yazarlar da mesela şey yapmış. Aslında reddedilmiş bir öyküsü yok da adam bir öykü yazıyor, reddedileceğini düşünüyor mesela. Buraya gönderiyor. İşte Harlan Ellison tabii onları kendi içinde bir elemeye de dahil ediyor. Mesela reddettiği ya da buraya koymadığı öyküler olduğunu da anlıyoruz. Bir elemeden de geçtikten sonra bu kitap ortaya çıkıyor. Yani tamamı reddedilmiş metinler değil ama tehlikeli olduğu o dönem düşünülen öyküler diyebiliriz. Tabii bugünden baktığımız zaman ben aslında o kadar tehlikeli görüler olduğunu düşünmüyorum bunların. Yani bugün mesela demek ki o güne baktığımız zaman daha az mı sansür uygulanıyor bilmiyorum ama bundan çok daha sert mesela yeraltı edebiyatı metinleri şu anda var. Basılıyor çok gönül rahatlığıyla, hiçbir sorun da çıkmıyor. Yani bu anlamda kitap aslında vaat ettiği şeyi çok da okura sunamıyor. Yani eğer çok ilginç şeyler bekliyorsanız bu kitapta, hiç basılamamış, reddedilmiş metinler okuyacağız, işte çok sansasyonel, spekülatif şeyler okuyacağız diye bekliyorsanız öyle o tarz öyküler pek yok açıkçası. Yani öyle bir şey beklemeyin bence.
Kitap sürükleyicilik anlamında da çok üst düzey bir eser değil. Bu tabii onun çok özel bir eser olması gerçeğini değiştirmiyor. Farklı bir şeyden bahsediyorum. Sonuçta çok farklı yazarların kısa kısa öyküleri arka arkaya konmuş ve belli bir akış sağlanamıyor o yüzden de. Ayrıca özellikle bazı öykülerin çok ağır olması, mesela 4. öyküydü sanırım. Philip Jose Farmer'ın Mor Yakalı Uyanman'ın Okuya Suvarileri veya Tıka Basa. Mesela bu öykü 100 sayfalık falan bir öykü. Çoğu insan orada kitabı okumayı bıraktı falan. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu bir okuma etkinliği dahilinde okuduğumuz kitaptı. Rıhtım'la biz bu kitabı okuyalım dedik. İyi ki de okuduk. Ben çünkü bu kitabı bir alışveriş videomda paylaşmıştım. Bir önce okumam gerektiğini düşünüyordum. Çünkü okumasaydım, kitaplığa kaldırsaydım muhtemelen çok sürükleyici bir eser olmadığı için ve hacimli de bir eser olduğu için kitaplıkta uzun yıllar kalacaktı, okumayacaktım. Hemen kitaplığa girer girmez okumuş olmam da bu açıdan iyi oldu. Şimdi çok sayıda yazar olması dediğim gibi sürükleyiciliği bir anlamda biraz düşürmüş. Siz bütün mesela öyküleri okumayabilirsiniz bence. Bu dördüncü öykü gibi eğer yani kitap yarıda bırakma gibi şeyiniz varsa, alışkanlığınız varsa, mesela bende o asla yok yani. Çok beni zorlasa da 3 ay 5 ay bile sürse bir kitap asla yarıda bırakmıyorum. Ama çoğu insan o şekilde değil tabii. Belki o daha doğru. Yarıda bırakma falan gibi şeyleriniz varsa bence zor öykülerden biraz uzak durabilirsiniz. Kitap böyle ilk yarıdan sonra falan daha akıcı bir hale, öyküler daha ilgi çekici bir hale geliyor. Bir de bu Türkçe baskısında bazı şeyler var. Yani okumayı zorlaştıran. Şimdi bu kitap, bu kapağı biliyorsunuz zaten İthaki Yayınları Türkiye'de bilim kurgu yayıncılığında bir numaralı yayın evi şu anda. Başka yayın evleri de var elbette ama İthaki gerçekten bu konuya çok detaylı bir şekilde eğiliyor yıllardır ve bu bilim kurgu klasikleri serisinin kapağı bunlar. Bu serinin 100. kitabı olma özelliği de var bu eserin. Tabii bu da yayın evinin daha farklı yaklaşmasına da sebep olmuş bu esere. Zaten kitap eser özel bir eser. Onun yanında mesela çevirmenlerden bahsedeceğim. Neredeyse her öykünün farklı çevirmeni var ya da birkaç tane öyküyü bir arada çeviren çevirmenler de var tabii ama yani çok sayıda çevirmen de var. Bu da sürekli üslubun çok fazla değişmesine sebep oluyor. Hem yazar değişiyor öykülerde hem de çevirmen değişiyor. Düşünün, farklı kitaplar okuyor gibi oluyorsunuz ve insicam biraz bozuluyor tabii ki. Böyle özel bir çalışma olduğu için tabii ki dizi editörü ve bazı öykülerinde çevirmen olarak öncelikle Ömer Ezer'den bahsetmemiz lazım. Hem çevirmen olarak da yer alıyor bu kitapta. Onun yanında ama çok özel çevirmenler var burada. Hemen isimlerini bir üstünden geçelim. Begüm Kovulmaz var ki çok sevdiğim çevirmenlerden bir tanesidir. Kanalda da kitaplarını incelemeye çalışıyorum sık sık.
Cihan Karamancı yine İthaki yayınlarının özellikle büyük fantastik serilerinin çevirmenidir. Cihan Karamancı da gerçekten yetkin bir çevirmen bana göre. Doğa Özışık var, Dost Körpe var. Yıllardır tanırız Dost Körpe'yi. Elif Ersavcı var, Fuat Sevimay var. Fuat Sevimay da Joyce çevirmenidir biliyorsunuz. Kendisini şahsen de çok sever ve takip ederim. Kendi kitapları da var. Size tavsiye de ediyorum bu kitapları. Güçsal Pusar var, Merve Çay var, Ömer Ezer var. İşte dizi editörü aynı zamanda. Sanem Erdem, Selin Kurugül, Sevda Deniz Karali, Su Akaydın, Taylan Taftaf. Çok sayıda çevirmen var. Hepsine emekleri için de teşekkür edelim bu arada. Güzel bir iş olmuş. Tabii Türkçe baskının neden zor olduğu ile ilgili bir iki konu daha var. Şöyle söyleyeyim. Bu kadar çok çevirmen var. Bu birincisi. Bir de yani kitabı başlayana kadar 50 sayfalık falan böyle ön söz, ön sözün ön sözü, ön söze yazılmış son söz. Böyle şeyler var sürekli kitapta. İlk öyküye gelene kadar bir 50 sayfa falan okuyorsunuz. Bakayım hatta buradan. Lester Del Rey'in öyküsü Akşam Doğası birinci öykü 51. sayfada başlıyor. Tabii yani kitap başlayana kadar 50 sayfa okumak da biraz insanları yine sıkan bir durum. Peki neler var burada? Türkçe baskı için editörün bir sunuşu var. Bunun 100. kitap olması, işte kitabın özellikleriyle alakalı. Sonra 2002 baskısı için Michael Moorcock'un ünlü yazar bir ön sözü var. Ondan sonra 2002 baskısı için Harlan Ellison kendisi bir ön söz yazmış. Daha sonra birinci ön söz adında Isaac Asimov'un bir ön sözü var. İkinci ön söz yine Isaac Asimov'dan Harlan ve ben. İşte Harlan Ellison'la tanışmalarını ve bu kitabın işte ortaya çıkmasını anlattığı Asimov'un bir ön söz daha var. Sonra Harlan Ellison bu sefer kalemi eline alıyor ve kendisi bir ön söz yazıyor. 32 Kahin isimli. Evet, 32 tane yazar varmış. Harlan Ellison'ın ön sözünden sonra ilk öykü başlıyor. Böyle olunca da çok sayıda şey okumuş oluyorsunuz kitaptan önce. İşte şöyle mükemmel kitap, böyle mükemmel kitap. Biraz itici bir tarafı var. Yani bunu kabul etmem lazım. Bunlara gerek var mı? Bence tabii ki biraz yani ne amaçla yapıldığını anlatması açısından işte Harlan Ellison'ın az önce söyledim ya işte insanlardan yayınlayamadığı öyküleri istiyor falan. Bunları tabii ki anlatması gerekiyor ama bu kadar işte ön söz bir daha ön söz falan olunca insanın biraz odaklanması çok düşüyor kitaba. Öyle bir durum var. Peki Harlan Ellison bunları yapabilecek yetkinlikte biri mi? Bence bunun cevabı evet. Türkiye'de çok tanınan bir yazar değil ama Harlan Ellison özellikle işte 50'li 60'lı yıllarda Amerika'da bilim kurgu kongreleri vesaire oralara çok girip çıkan bir insan ve sürekli ünlü yazarlarla tanışıyor ve o janraya çok hakim. Yani bilim kurgu dünyasına çok hakim. Metinler arasılık demeyeceğim de Yani o türde yazılan neredeyse bütün kitapları biliyor. Bütün yeni çıkmış yazarlar dahil herkesi tanıyor, giriyor çıkıyor çok ortamlara. Ve kaleminin gücünden çok dediğim gibi bu bağlantı yeteneği onun böyle bir antoloji yazmasında çok başarılı olmasına sebebiyet veriyor. Isaac Asimov ise buradaki tabii ki en ünlü yazar belki de. Yazarlardan bir tanesi diyeyim. Şimdi birkaç tane daha yazarı söylerim. O ön sözde sadece yer alıyor. Yani bir iki tane ön söz yazmış az önce bahsettiğim gibi. Bir öyküsü yok Asimov'un bu kitapta. Öyküsü olan yazarlardan birkaç tanesini söyleyeyim. Gerçekten güzel isimler var. Robert Silverberg'i gördüm hemen. Robert Bloch var. Sapık isimli kitabını falan biliyoruz. Karanlık Kitaplık'ta çok kitapları var Robert Bloch'un. Oradan tanıyabilirsiniz. Harlan Ellison'ın kendi bir öyküsü var. Ki bu Robert Bloch'tan sonra Harlan Ellison birbirine bağlı Karındeşen Jack öyküleri, bilim kurgu öyküleri aynı zamanda zaman yolculuğu da içeren birbirine bağlı öyküler yazmışlar. Harlan Ellison'ın o öyküsü çok iyiydi mesela. Ondan önceki Bloch öyküsü de çok iyiydi. İkisini de tavsiye ederim. Juliet için bir oyuncak ilk öykü. Dünyanın sınırındaki şehrin kuytularında gezen adam da Harlan Ellison'dan ikinci öykü. Bu kitabın iyi öykülerinden iki tanesi. Philip Kindred Dick var. Babalarımızın İnancı isimli öyküyle dahil olmuş. Larry Niven var. Theodore Sturgeon var. Başka Sladek var. John Sladek. Sonra Lafferty var. Ballard var mesela. Çok ünlü yazarlardan bir tanesi biliyorsunuz. John Brunner var. John Brunner Zanzibar İstifi'yle burada bilim kurgu klasiklerinde yer almıştı. Hatta daha önceden Koyunlar Yukarı Bakar mıydı? Bir kitabı daha vardı Brunner'in burada. Bilim kurgu klasiklerinde. Norman Spinrad var. Roger Zelazny var ve Samuel Delany var. Tabii başka yazarlar da var da atlayarak gittim biraz. Bayağı bir özel isim var aslında bakarsanız ve güzel öyküler de var. Dediğim gibi ilk yarıdan sonra özellikle kitap bayağı bir tempo kazanıyor ve güzel yerlere gidiyor. Aralarından çok iyi öyküler de var. Şimdi bu kitabı herkese önerir miyim? Herkese önermem ama bilim kurgu türü okuyan okura çok hitap eden bir derleme. Yani Yıldızlar Geçidi gibi düşünebilirsiniz ama bilim kurgu türünü okumuyorsanız size çok bir şey ifade etmeyecektir bu kitap. O yüzden daha çok bu videoyu da bilim kurgu okurlarının izleyeceğini tahmin ederek bu kitabı önereceğim tabii ki. Kesin mutlaka okumanız gerekiyor. En azından bu şey tür bir kitap. Hani bir kitabı bilmeniz ya da bilmemeniz o konudaki sizin yetkinliğinizi artırır azaltır ya. O tarz bir kitap aslında bu ve Tehlikeli Görüler'in devam kitapları da var. Başka derlemeler de yapmış bundan 10-12 sene sonra mesela Ellison. Muhtemelen onlar da bu serinin içinde basılır. Tabii <laughs> 200. kitap falan olmaz da diğerleri de basılacaktır diye tahmin ediyorum. Bu arada Philip Kindred Dick'in kitaplarını da İthaki Yayınları aldı. Artık onun kitaplarını da İthaki Yayınları'ndan göreceğiz. Tabii biz bütün kitaplarını neredeyse şu anda videoda görünüyor mu bilmiyorum ama bu taraf benim Philip Kindred Dick kitaplığım. Artık yeni kapakla alır mıyız? Herhalde artık almam çoğunu ama özellikle baskısı olmayan kitapları mutlaka İthaki Yayınlarından da alacağız. Son olarak şundan bahsedeyim. Şekil olarak öykülerden önce, her öyküden önce Harlan Ellison'ın bir ön sözü var. Bilginiz olsun. Bir de yazarın son sözü var. Öykü hakkında ve Harlan Ellison'a bu öyküyü nasıl gönderdiği ile ilgili bir sayfalık falan yazarlar. Yani öyküler şöyle başlıyor. Ön söz Harlan Ellison yazmış. Öykünün kendisi ve son söz yazarların yazdığı. Yani her öyküde bunu göreceksiniz. Harlan Ellison'ın kendi yazdıkları hariç tabii. Bunun dışında başka bir şey yok kitapla ilgili değineceğimiz. Hani üslupla ilgili en son onu da söyleyeyim dedim. Bilginiz olsun. Onları da okursanız daha iyi olabilir. Yani öykünün hareketiyle ilgili size bilgi veriyor o bayağı. Nasıl istediği ya da işte yazar mı Ellison'a gönderdi, Ellison mı onunla iletişime geçti falan gibi bilgiler oluyor oralarda. Kitap tavsiyemdir. Okumamış olanlara iyi okumalar dileyelim ve eğer aldığınızda okumadıysanız, bekletiyorsanız mutlaka bir önce okuyun bence. Çünkü kaldıkça daha da zor olacaktır bu kitabı okumanız. İyi günler diliyorum. Yeni bir videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.